Leon diye biri TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz yeni programımıza hoş geldiniz. Programa dedim acaba nasıl gireceğiz? Girerken bir şey yanlış söyler miyiz falan. Bir aydır tabii program yapmayınca bir acemilik sanki üstümüze geliyor gibi. Şu an canlı yayına katılan dostlarıma hoş geldin diyoruz. Buradan her programda söylediğim gibi büyüğümüze küçüğümüze saygılar, sevgiler arkadaşlar. Yaklaşık bir aydır birlikte olamıyoruz. Program yapamıyoruz. Zaten bazı yerlerde duyuruları da yaptılar ama ben kanalda biraz geç yaptım. Kusuruma bakmayın. Bugün yaptım duyurusunu. Allah nasip etti, bir evladım daha dünyaya geldi. Onun telaşı var. Aranızda baba olanlar beni mutlaka anlayacaktır. İşte biliyorsunuz rutin, gazını çıkar, <laughs> altını bağla, altını değiştir, gazını çıkar, uğraşıp duruyoruz. O yüzden bizleri beklediniz. Bir aydır program yapamadık. Çok mesaj atan oldu tabii ki de, bilmiyoruz kaç kişi attı. Bir dünya mesaj geldi. Hepsine çok teşekkür ederim. Umarım keyifli bir program olur. Dönüşümüz güzel olur. Verdiğimiz bütün maçlar inşallah gelir. Salı 5 maç var. Çarşambada 4 maç var. 2 günü tek programda izleyeceksiniz. Salı bitecek. Çarşamba programıyla aynı bu şekilde buradan devam edeceğiz. Canlı yayında tabii ki soru görüşleriniz varsa maçlarla ilgili, salı günü maçlarından, çarşamba maçlarından soracağım maçları tabii ki de ben sorarken aynı anda sizin aklınıza hangi tercih yatıyor bir şey yaparız, böyle bir harmanlarız, bir şeyler yaparız. Umarım güzel program olur. Beğeniler yüksek olur geri dönüşümüz adına tabii ki de. Bizlere yorumlarıyla destek veren herkese de çok teşekkür ediyorum bu arada. Aynı zamanda bir günün sorusuyla başlayalım. Katıl grubumuza misafir edelim 10 gün boyunca. Günün sorusu Mainz Borussia Dortmund mücadelesi. Çarşamba oynanacak bu maç. Şimdiden yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Görüşlerinizi maçla ilgili skor tahminlerinizi bekliyorum. Doğru skoru bilen 3 arkadaşımıza da 10 gün boyunca Telegram'da kupon odası üyeliği verelim arkadaşlarımıza. Onlar da gelsinler, hem bizi denerler dilerlerse buradan bizden faydalanabilirler. O yüzden herkese çok teşekkür ederim yorumlar için. Murat Hocam gelmiş. Selam demiş. Çok teşekkür ederim. Mehmet Yemin kardeşimiz yeni üye olmuş. Ona da çok teşekkür ediyorum. Tios her zaman olduğu gibi bizi desteklemeye devam ediyor. Bütün yayıncı dostlarımızı destekliyor. Kendisini de seviyoruz. Saygılar, sevgiler gönderelim Tios'a da. Fuat gelmiş. Azat abi tebrik ederim. Baba olmuşsun. Mutlu evlatlardan olsun inşallah demiş. Çok teşekkür ederim. Vatanıma, milletime, bayrağıma, ezanıma, Allah'ıma saygılı olsun. Büyüğünü küçüğünü saysın, sevsin. Gönlümüz ondan yana. Tek beklentimiz o. Önemli olan benim ülkeme, bayrağıma, İslamiyet'e bağlı bir evlat olsun. Allah herkese de böyle evlatları yetiştirmeyi nasip etsin. Umarım tek temennimiz o. Umarım biz de hayırlı bir baba olabiliriz. Hayırlı evlat bekliyoruz tabii ki de evlatlarımızdan. Biz de umarım hayırlı bir baba olabiliriz. Bu da önemli. Bunu becerebilmek önemli. Çok teşekkür ederim başkan.
İyi yayınlar demiş. Çok teşekkürler Murat abimize. Seni ekranlarda görmek güzel. Hoş geldin Üstad demiş. Murat abime saygılarımı gönderiyorum buradan Rusya'dan. Yıllardır bizim yanımızda. Ve Beylerbeyi TV gelmiş. Atilla Arda Bora Beylerbeyi. <laughs> Atilla hoş geldin sen de. Emrah gelmiş. 6 Plus videoları çekmiyorum artık demiş. Emrah kardeşim 6 Plus programı, yani sen de hak verirsin ki ben bir aydır program yapamıyorum. Oradaki yayıncılar da bizim dostlarımız hepsi. Hepsi bizim dostumuz, kardeşimiz. Hepsi seviliyor. Biraz ara verdik gibi konuşuldu. Sonra ben katılamayacağımı söyledim. Onların bir suçu kabahati yok. Onlar sizlere destek olmak istiyorlar. Ben de gönül ister ki olayım ama programlarımı biraz daha sıkıştıracağım. İşlerimizi çok aksattık. O yüzden beğenileri lütfen unutmayın. Abone olmayı, ama beğeni çok önemli. Algoritma bizi unuttu YouTube. O yüzden sizin şu anda yapacağım böyle 5-6 programa gerçekten de beğenilerinize ihtiyacım var. Onu net söyleyeyim. İhtiyacım var yani. Netse biliyorsunuz ben her zaman net düz konuşan bir adamım. Hafta sonu programlarında da sevgili Atilla Arda Bora çok büyük bir vefa örneği göstermiştir. Biliyorsunuz ki ortalama 15-20 bin, 30 bin seviyelerine çıkan bir video görüntülemeleri olmasına rağmen Cuma ve Cumartesi kendi kanalında program yapmayacak, bana destek olacak ki sırf kanalım biraz daha hareketlensin diye. Bu zaten platformda benim için herkesten farklıdır. Biz onunla kardeşiz zaten. Murat Hocama da çok sevgilerimi gönderelim. 6 Pas programı artık olmayacak. Olursa da ben olmayacağım. Onu söylemiş olalım. Murat Hocama çok teşekkür ederim. Adamsın, amin inşallah demiş. Murat abi seviyorum seni, saygılar abiciğim. Şimdi maçlarımıza geçelim. Katıl butonu ile ilgili şimdi ben konuşurken yukarıda böyle bir kart açılacak. Ona basıyorsunuz. Katıl tanıtım videosu var. Duruma göre değerlendirin. İsterseniz ben oradan da faydalanayım derseniz katıl butonunun videosunu izlemeyi unutmayın. İzlemeden katıla gelmeyin. Beni hiç tanımıyorsanız, ilk defa bugün gördüyseniz kesinlikle gelmeyin. Çünkü bizim arkadaşlarımız mülakattan geçiriyorlar biraz insanları. <laughs> Bizi nereden buldun, nasıl geldin? Ya bir tanımamız lazım. Bir bak burada bir değerlendir. Arada destek olacağım. Bir yıldır kupon vermiyoruz videolarda biliyorsunuz. Haftada 2 gün falan vereceğim. Beğeniler tabii ki de önemli. Bunlar gelirse, beğeniler gelirse vereceğim. Söz veriyorum. Onu da söylemiş olalım. <coughs> Atistic TV estağfurullah kardeşim demiş. Burası bizim kanalımız. Her zaman her zaman sana canımız feda. Sen benim için kıymetlisin. Anam seni belki doğurmadı ama benim diğer kardeşlerim neyse sonradan da olma olsan da benim kardeşimsin her zaman. Abi kardeşiz. Canız. Seviyorum seni. Şimdi katılla ilgili çok fazla teferruata girmeyeyim derken şöyle hemen böyle ufak bir reklam yapalım. Tabii ki de müsait olamadığımız günleri değerlendirdik. Bu arada sevgili Atilla Arda Bora'ya çok teşekkür ederim. Editörlerinden birini görevlendirdi. Bizim postlarımızın falan sponsorluğunu da yapıyor kendisi. <laughs> Buradan onu da hatırlatmış olalım. İşte Avrupa WhatsApp'ta 2430 lira kar yaptığımız bir gün 3000 misli aldık. WhatsApp'ta böyle yüksek giriyoruz. Onun altını çizelim. Düşük kasanız varsa 10.000 liraların falan altındaysanız kesinlikle gelmeyin. Hele borç, harç, kredi çeki falan bizim o taraflara hiç uğramayın diyoruz. Çünkü o streslere ben girmek istemiyorum. Yine yurt içi çok basit tercihlerle kazandırdığımız bir gün oldu. Yine Telegram misli odamızda 1000 misli 2000 misli bandında alıyoruz. WhatsApp'ta 2 ile 10.000 liralara kadar çıkıyoruz. Güven duygusuna bağlı, hiçbir şeyin garantisi tabii ki de yok. Yine böyle bir değerlendirmemiz vardı. Bunları hızlı hızlı geçiyorum. İşte 1000 misli 1000 misli atmışız. 560 almışız. 815 lira falan almışız. Günün ana kuponu kazanmış. Hem yurt içi Telegram 200 TL olan grubumuzda günün ana kuponları. Bunlar ana kupondur. Telegram'da 200 liralık paket üyelerimiz görür. Onlar kazandı. Onun ardı zaten burada. Bakın topluluğa geldiğiniz zaman neler verdiğimi görebiliyorsunuz. Yine ana kuponun kazandığı bir gün öncenin WhatsApp zaten aldı başını gidiyor. Oradaki dostlarıma da çok selamlarımı gönderiyorum buradan. Güzel bir seri başladı. 4-5 gündür böyle mislerde yüksek verdiğimizden rakamlar biraz astronominin üstünde. Onu da söylemiş olalım ama hiçbir şeyin garantisi yok. Garanti gözüyle görmeyin. Tek tek bunlara bakar incelersek işin içinden çıkamayız. Topluluk sekmesinden bakabiliyorsunuz. Nasıl bir kar etmişiz görebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Geçelim programımıza. Yorumlar için de çok teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim benim demiş Atistic TV. Seviyorum seni. I love you diyorum kardeşim. Şimdi ilk mücadelemize başlayalım. Schalke Leipzig. Çok uzun bir program olmayacak. Çocuk sesleri duyabilirsiniz. Gaklamalar, guklamalar, ağlamalar. Hızlandırılmış bir program yapalım. Hafta sonuna hazırlanacağım. Bu bültende bunları ben zaten katıl gruplarımda değerlendireceğim, kombinleyeceğim, harmanlayacağım. Bir şeyler yapacağım. Belki farklı maçta seçebiliriz. Bakalım, psikolojimize bağlı. Şimdi Schalke Leipzig mücadelesi. Schalke bu sene olmuyor. Geçtiğimiz sezon da aynı, bu sezon da aynı. Kötü gidişat sürüyor. Biraz hırslı bir Schalke var ama şimdi her ne kadar hırslı olursan ol, saha içinde bir planın, projen yoksa, doğru yerlere kaykılamıyorsan açıkçası tabii gelen giden sana faturayı kesiyor. Burada Leipzig'le oynayacaksın. Leipzig'te de eksikler var. Nkoudou falan da eksik ama ne olursa olsun Schalke Leipzig baktığımızda Leipzig ağır bastı. İlk yarıda ilk 45'te işte Leipzig bir tane çıkacak, gol atacak. Beklenilecek bu. Farklı bir şey söylemeyeceğim. Leipzig kazanır olur demeyeceğim. İlk yarıda Schalke'ye, dağınık Schalke'ye bir gol atar Leipzig. Bence 1.45 orandan alır bunu. İdeal kombinlerde değerlendirir. Aklınıza yetiyorsa. Hızlı yapacağım yine, kusura bakmayın. Çünkü önümüzdeki haftadan itibaren daha randımanlı başlayacağız. Her gün elimden gelince program yapacağım. Hafta sonuyla tamamen başlayacağız artık. Boş bırakmayacağım. Ana Telegram grubumuzu da bırakıyorum yorumlar kısmını. Oradan aramıza katılabilirsiniz. Ana Telegram grubumuza da bizi oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlar için çok teşekkür ederim. Allah demiş, analı babalı büyüsün gözümüz eski videolarına takıldı vallahi demiş. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar atmışsınız. Hakkınızı helal edin. Selamünaleyküm, gözün aydın, Allah analı babalı büyüsün. Amin güzel kardeşim. Rabbim cümlemizin evlatlarını korusun. İzzet demiş ki selamünaleyküm abi, seni görmek güzel. Rabbim yeni olan oğlunu sana bağışlasın. Allah yokluğunuzu aratmasın. Sevgiler saygılar. İzzet'im cansın. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hepinize çok teşekkür ederim tek tek. Geçelim <clears throat> Bayern Münih Köln mücadelesi. Ne alacağız?
Burada ne alınacak bu maçta? Yani alınabilecek tercih ne veriyor ki oran? Bayern Münih kazanır mı diyeceğiz? Mane yok. Mane'nin yokluğunda Bayern Münih çok tat vermiyor. İlk yarı 1.5 gol üstü Mane'siz. Yani adam eksiltme özelliği var. Alıyor gidiyor falan, arkaya koşu yapıyor. Olur mu? Düşündürtüyor. Köln performansı. Burada Bayern Münih'e Köln gol atabilir arkadaşlar. Bu riskli kombinlerde falan Köln'ün bir golünü değerlendirebilirsiniz ama hadi ilk yarı 1.5 gol üstü alalım. Yani mantıklısı bu. Ne alacağız buna? 2.5 gol üstü zaten bir şey vermez. Hiçbir yerde koyup değerlendiremez. Avrupa'da bile adam alsa bir şey vermez. İlk yarı ne alınır? İlk yarı 1.5 gol üstü. Hayır, daha riskli ilk yarı Bayern 2 gol atabilir. Bunu alabilirsin. KG'ye zaten çok düşük oran vermiştir. 1.35, 1.40, 1.45 bu banttadır. Bana o oran çok tatmin edici gelmeyecek. Ne alacağım? İlk yarı 1.5 gol üstü düz tercih. Hepimiz aynı fikirde olduğumuz bir mücadele olarak görünüyor arkadaşlar. <clears throat> İzlerken beğenileri unutmayın canlar. Yani bu şu an ihtiyacım var. Önümüzdeki 10 videoya beğeninize ihtiyacım var. Net. Evirmeye, çevirmeye, kıvırmaya gerek yok. Beğeni geldiği zaman ne oluyorsun? Algoritman tepeye çıkıyor. Seni daha çok insan görüyor. İşte daha çok videon izliyor. Sonra katılın reklamını falan yapıyorsun. Adam beğeniyor mesela katılı. O adam geliyor falan, para kazanıyorsun. Tabii ki de onlar var yani. Bu beğenilerin amaçları zaten o. Ama şu an ben uzun süredir video atmadığım için algoritma gereği beğeni ihtiyacım var. Yoksa bereket versin. Çünkü kimseye vaatte bulunmuyoruz. Söylediğimiz sözlerde katılda uçuyoruz ya, dünya para kazandırıyoruz ya, şuradan yakaladık, buradan vurduk falan, böyle bir şey yok. Vurduk, ettik, yakaladık, bastık, yok. Oynadık, kaybettik ya da kazandık. Bitti. Başka bir ihtimal yok çünkü. Geçiyoruz Hertha Berlin Wolfsburg mücadelesine. Çok uzatacağım bir mücadele değil. KG mücadelesi olarak görüyorum. 1.50 orandan yine ideal olarak karşılıklı gol var bu mücadele için oynanılacak en ideal tercih olarak görünüyor. Hertha Berlin performansı, durumu, gidişatı iyi değil. Bir yerde çıkması lazım bu işin içinden. Ya hep mi kötü gideceksin? Şimdi maça bakıyorsun. Wolfsburg'a biraz daha kazanır gözüyle bakıyorsun. Kazanabilir. Ama Hertha Berlin bir yerde çıkış yapacak. Sen şimdi kendi sahanda bu kadar kötü durumdayken bu Wolfsburg'a bir tane atman lazım. Bir tane de yersin o zaman çıkarken. KG'yi alırız. 1.50 orandan çıkarız bu mücadelenin içinden. Geçiyoruz <clears throat> Emmen PSV Eindhoven mücadelesine. Şimdi güzel bir mücadele olarak görünüyor. Emmen performansı. Burada bakalım bazen büyük takımlara karşı direnç gösterebiliyor. Tabii ki de şu da var. Yani Emmen'li oyuncu PSV takımına karşı oynuyorsun. Ne yapacaksın? Biraz daha iyi oynayacaksın. Yani düşünsene şimdi sen şeyde oynuyorsun. X bir kulüpte oynuyorsun. 3. ligde ya da süper amatörde. Gidiyorsun işte 2. lig, 1. lig takımına karşı oynuyorsun. Ne olacaksın? Kendini yırtacaksın, göstereceksin ki hadi bir yerden bir kapak atasın o tarafa. Yani ölümüne gibi oynayacak Emmen.
PSV karşısında işleri zor mu? Zor tabii ki de. Ne alacağız o zaman? İlk yarıdan hemen burada PSV karşısında bence bir tane iki tane korner sıkıştırır. Devamında PSV'den izleriz. İlk yarı 4.5 üstü korneri alırız. Özel etkinlik bir tercihtir. 1.66 orandan değerlendirilir. Yaparsam bir fantezi kuponu artı 7 kornerde yazarım bu maça. 3.5-4 oranı falan vardır. Değerlendirilebilir. 2 güne bir korner kuponu yapalım o zaman. Hem salıya hem çarşambaya ortak bir kupon gibi oluşturmuş olalım. <clears throat> Emeğine sağlık demiş. İyi akşamlar, şansımız bol olsun. İyi akşamlar Hasan kardeşim. Çok teşekkür ederim. Geçelim. Salı'nın son mücadelesinde Lazio Milan. Çok alıp almamakta kaldığım bir mücadele. Yani Lazio Milan mücadelesi. İtalya. Çok keyif vermiyor. Yani çöp gibi bir lig. Hangi takımlar alırsın? Birkaç tane takım var alacağım. Başka hangi takımlar alırsın? Lazio Milan maçı zor. Bir karşılıklı gollerle 0 bitebilme ihtimali olduğunu gördüğüm bir mücadele. Maksimum 1-2 skorla bir yere ayrılsın bu maç. Yani dördüncü gole gitmez diye düşünüyorum. O yüzden ne alırım burada mücadele? 2-3 gol tercihini 1.80'den alırım. Riskli. Riskli kupon kombinlerimizin içine sıkıştırabileceğimiz bir mücadele olarak görünüyor. Geçiyoruz 25 Ocak tahminlerine. Bugün ilk defa izleyen dostlarımıza da hoş geldin diyoruz. Beğenileri unutmayın diyoruz canlar. Şimdi çarşamba ilk mücadelemiz Mainz Dortmund mücadelesi. Şimdi Dortmund mücadelesini geçtiğimiz günlerde de alıp değerlendirdim. Katılda falan verdik. Her yere koydum Dortmund mücadelesini. Mainz'in tabii ki de Dortmund karşısında işi zor. Ama tabii ki de onların da desteği bu mücadele olur. Mainz ilk yarı böyle 1-2 tane korner kullanır Dortmund karşısında. Dortmund sürekli hücum oynadığı için, ofansif bir futbol oynadığı için geride açıklar verecek. Mainz'de bu kanatları değerlendirip koşuları yapabilecek adamlar var mı? Var. Adam eksiltme özelliği çok olan oyuncular yok. Ama arkaya koşu yapacak, pozisyon bulacak adamlar var. Dortmund oyunu kaynak. O yüzden bu mücadelede ilk yarı 4.5 üstü korneri alırım. 1.80 orandan tertemiz çekilirim. Başka etliye sütlüye karışmam diyorum arkadaşlar. Allah analı babalı büyüsün, bahtı açık olsun. İnşallah, inşallah kardeşim. Vatanımıza, milletimize, bayrağımıza, ezanımıza, Allah'ımıza bağlı bir evlat olsun inşallah. <clears throat> Geçiyoruz. Dortmund maçı ilk yarı 4.5 üstü korneri aldık, çekildik. Şimdi ne yapalım? Şunu gelmişken bir kombin yapalım. Salı çarşamba ortak kombin olsun. Şimdi PSV Eindhoven maçını tek alamıyorsunuz Türkiye'de. İşte Nesine'den, Misli'den, Bayi'den tek alamıyorsun. Bunun yanına çarşambadan Dortmund maçında da korner bekliyorum ya ben. Mainz Dortmund ilk yarı 4.5 üstü korner 1.80'le Emmen PSV ilk yarı 4.5 üstü korneri alalım. Video kuponumuz bu olsun. 1.66 bu. 1.80 de o. Yaklaşık 3'e yakın bir oran yapıyor. Aklınıza yatıyorsa bu şekilde salı çarşamba kombinimiz bu olsun. Geçelim Bayer Leverkusen mücadelesine. <clears throat> Şimdi Atistic Bey TV'den bir yorum gelmiş. Kanka Mainz Dortmund'u yener ters takım demiş. Mainz Dortmund'u yener ters takım. Korner'de güzelmiş. Güzelmiş değil, oynayacağım. Korner'de güzelmiş. Ya benim Türkçe meali yazıyor şu an. Ben yanlış <laughs> okuyor olabilirim. Sizde düz çıkar ama bende yanlış çıkabilir. Evet, mantıklı, Mainz ters gelebilir. Doğru söylüyor. Beylerbeyi TV'ye de çok <laughs> teşekkür ediyoruz buradan. Ama ilk yarı 4.5 üstü korner benim o maçtaki tercihimdi. Leverkusen Bochum mücadelesi.
<clears throat> Yani Bochum bayağı kötü gidiyor. Bir bak diyorsun patlıyor. Bir bakıyorsun gidiyor ona patlıyor. Bir bakıyorsun buna gidiyor. En kötü takıma yeniliyor. Ne yaptığı belli olmayan bir takım. Leverkusen'e bir özgüven geldi. Artık onları durdurmak kolay değil. Hücum hattı da çok iyi iş yapıyor bu arada. Ama burada bir Bochum'dan gol gelebilir. Ben bu beklenti içindeyim. Çünkü yüklenecek. Sürekli yüklenecek Leverkusen. Bochum'da birkaç maçtır bir hareketlilik var. Burada Leverkusen yüklenen Leverkusen'e gol bulabilir. Çünkü Leverkusen de çok açıklar veren bir takım. O yüzden bu maçta 1.56'dan karşılıklı gol var alır. Kombinlerimde devam ederim arkadaşlar. Değerlendirme altına alabilirim. Go Ahead Eagles AZ Alkmaar mücadelesiyle devam ediyoruz. Yine günün korner maçıdır. 8.5'u açmışlar. 1.38'den ana kuponlara, ideal kuponlara alıp değerlendirebilirsiniz. 9.5'da 1.66. 1.38 senin tamamlama maçın olsun. En ideal kuponuna koy. Ama 9.5 üstü korneri de boş geçme diyorum. İlk yarıya girmeyeceğim. İlk yarı bakarsın 4'te kalır. İkinci yarı 6 tane 7 tane korner bile bu maçta çıkabilir. İdeal 8.5 ama ben 9.5'u değerlendireceğim. Çünkü ideale ihtiyacım yok. 1.66 bana daha faydalı gelecek gibi görünüyor. Geçiyoruz son mücadelemize, Nottingham Forest Manchester United mücadelesi. Manchester United'da böyle bir hareketlilik başladı arkadaşlar. Bir hareketlilik başladı Manchester United'da Arsenal karşısında tabii ki de yenildiler menildiler ama yine elinden gelen, eskisi gibi kötü olmayan, biraz daha ne yaptığını bilen bir Manchester United izledik. Nottingham Forest'la burada kıyaslayacak değiliz. Ha, bunlar kupa maçı, riskli maç. Çok fazla riske girmek de istemiyorum ama Manchester United bu maçı bence gidişat iyiyken sürdürür. Bu maçı da kazanır. Maç sonucu 2-1.49'dan yine ideal kuponlara girer. Ama bu maçın ben böyle çok hani gollü bitmesini düşünmüyorum. Hani böyle gider Manchester United 1-0 son ikinci yarılarda atar ya da ilk yarıdan bir gol atar. 1-0 biter. Max 2-0 olsun. Ama tabii üste müste girmedim bu maçta. Manchester United galibiyeti bence en temiz tercih olarak 1.49'dan değerlendirilir diye düşünüyorum. Günün sorusunu yine hatırlatalım. Mainz Borussia Dortmund mücadelesinin doğru skorunu bilen arkadaşlarımızdan 3 kişi seçip 10 gün boyunca Telegram kupon odası üyeliği vereceğim. Katılla ilgili gereklileri zaten söyledim. Şu anda zaten beni dinliyorken hemen şöyle sağımda solumda falan bir video kapağı resmi çıkacak. Üstüne bastığınızda katıl tanıtım videosunu izliyorsunuz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Vakit ayırdınız, izlediniz. Anlatırken bir dil sürçmesi olduysa hakkınızı helal edin. Her zaman söylediğim gibi uzanıp da tutamadığım o delikanlı ellerinizden sıkarım. Yine hafta sonunda birlikte olacağız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.